I think the girls with their nails done now.
Lazım ya.
Bulacağız bulacağız. Ben biliyorum o motoru ne zorluklarla aldığını. Ki yeni aldın daha bir ay oluyor. Sen aylarca yıllarca çalış, didin. Git hayalindeki motoru al.
Ya bu arada
Bir de sen motoru alalı bir ay oluyor değil mi daha ya? Şuraya bir soralım mı? Aa bak bir dayı var orada. Sen bir dayıya sorsana ya. Oturuyor bak orada. Bir sor gel.
beraber girelim mi? Belki direkt döneriz ama.
Tamam olur.
Ya da ben neyse.
Dur ben şuradan motoru...
Çalındı da buralarda hiç böyle bir motosiklet geldi mi buralara? Kırmızı beyaz renk.
Buna benziyor. Yamaha R altı. Langıç kasa.
Motor geldi mi yani buraya? Motorlar oluyor mu buralarda?
Ne, nerede gördün abi? Nerede gördün? Karşıda. Bakalım mı bir oraya?
İşte buraya bir motor geliyor de bir bakabilir miyim rica etsem?
Bir dakika bir dakika geliyorum.
Niye girmemize izin vermiyor bu?
Tamam. Tamam usta ineceğim.
Niye girmemize izin vermiyor?
İneceğim motordan, bir dakika bekle. Allah Allah.
Ne jandarma? Bir şeye bakacağız sadece. Hırsızlık işi var. İstersek polisle de geliriz zaten.
Hayırdır usta, hayırdır hayırdır, ne oldu? Ne oldu? Tamam sahibi olabilir. Tamam bir dakika.
Abi motor burada. Orospu. Motor burada abi. Motor
Geliyor.
burada.
Lan.
Hayır abi.
Teyzen iyi misin? Teyzen iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Abi. Abi bunlar çok fazla sökmemiş ya.
Granajları sökmüş.
Sıkıntı yok bu granajlar.
Gidon kilidi kırık.
Gidon kilidini zaten kırmışlardır. Abi ben ayağımın üstüne basamıyorum tam olarak. Acımaya başladı. Geri geliriz.
Motoru al sen.
Motoru neyle alacağım?
İşte bak bir deneyelim.
E, yalnız senin
Koltuğu çalmış.
Abi şu motor şu an çalışır. Motor aksamını açmışlar mı? Şu motorla ilgili bir şey mi abi?
Kablolar burada da. Dur dur. Dur. Yok. Granajı sökmüş. Yok. Şerefsiz.
Şerefsizler.
Dur. Şerefsiz.
Şerefsizler.
Dur. Gidon kilidini muhakkak kırmıştır zaten çalmak için. Evet. Dilini kırmış.
Abi bunu buraya nasıl çıkardılar ya? Altını sürttüler mi acaba? Altında bir kırıklık.
Muhakkak sürtmüşlerdir.
Şeyi de şurayı da kırmışlar galiba.
Dur bakalım. Bu tarafta başka bir şey.
Bak şimdi bunların arkasından kesinlikle gitmemek gerekiyor. Bu var ya deli gibi taş tokaç yağar üstümüze başımıza.
Bu yol da o kadar bozuk ki ya.
Var mı bir şeyin abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şoför abi değil mi? Bir şey yok değil mi?
Halbuki yavaş yavaş da geliyordu abi ya.
Siz gördünüz mü devrilmiş?
Ben devrilmesini görmedim de peşinden geliyordum, bir duraklamıştım. Bayağı yavaş gidiyordu hem de.
Geçmiş olsun abi.
Sen çaktırmadan vurmuşsundur bile bak, kaburgan maburgan kırıktır, fark edemez. Sen şuraya in. Plastik bir şey değil abi, zaten gelecek kaza. Polis
Bir tansiyonuna bakacaklar falan filan, bir şey olmaz. Bak işte nerede bak. Buralara girmiş birader bu. Uyukladı mı?
Ha, buradan mı gelmiş abi?
Buradan böyle vurmuş gitmiş.
Yani
yatmış zaten araba bak. Şurada yat başlamış yatmaya. Lastik izleri var.
Doğru.
Bak. Ta nerede girmiş gördün mü? Bu büyük ihtimal uyukladı uyukladı.
Aynen.
Uykusu var. Bak burada bir girdi, bu bir sapıttı. Aklı gitti.
Buradan dengeyi bozdu.
Dengeyi bir bozdu, yatırdı. Tabii.
Kamyon, tonajlı.
Bak bak. Ta görüyor musun? Bak çimleri mimleri nerede
Evet.
Manyak ya. Bir özür dile ya.
Çok güzel. Bu adam geri geri üstüme çıkar mı?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Peki. La dur la dur la, plakanı düşürdün. Bir dakika abi. Bir saniye bir saniye bir saniye. Ha. Gideyim de adamı yakalayayım, plakasını vereyim. Hadi bay. Yol kapalı mı ya? Oğlum ne olmuş burada amına koyayım? Dur dur ben kaçıyorum.
Yok abi, yeni geçmeye çalışıyordum ben. Görmedim.
Abi ne yapıyorsun? Abi dibimden geçiyorsun Allah aşkına. Abi azıcık bekle ama. Bisiklet yolu yok. Burası kullanma hakkı mı var? Trafik kanunu biliyor musun abi? Ben biliyorum da gidiyorum buradan. Abi beş santim yanımdan geçiyor. Dedim ki hani trafik kanunu var, sağ şeridi kullanabiliyorum. Ben görebildiğim kadar peşinden geliyorum.
Ya işte bilmiyor kimse. Orada bilmiyor kimse işte bisikletin ne olduğunu bilmiyor adam.
Yani bir şey de değil. Heh.
Anladın mı?
Eyvallah abi.
Problem o. Allah'a emanet, kendine iyi bak.
Eyvallah abi, sağ ol.
Nasıl abi?
Abi iyi misin? Ambulans çağırayım mı?
Yüzüm nasıl, iyi mi?
Yok, sıkıntı yok. Hafiften şey olmuş.
Gözlüğümü verebilin abi ya. Uf. Nasıl abi? Eyvallah abi.
Az bir şey yüzün çay. Bir şey yok ya.
Lastik kaydı ya.
Maybe you should take it slow.